Ben Duyu. Ben resim yapmayı seviyorum. Bir de okumayı seviyorum.
Merhaba, benim adım Ahmet Can. Sınıfımı ve öğretmenimi çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. En sevdiğim oyun saklambaç ve puzzle oynamak. Bu kadar. Görüşürüz.
Benim adım İdris. Benim da veriyorum. Ben haberleri onu veriyorum. Benim adım Salim. Ben Lego oynamayı çok seviyorum. Merhaba, benim adım Oskan. Gözde öğretmenimi çok seviyorum. Oyuncaklarla oynamaya bayılıyorum. Merhaba. Benim adım Yaren. Şarkı söylemeyi çok severim. Sedası benim. Ben Ada. Okulumu çok seviyorum. Öğretmenimi de çok seviyorum. En çok resim yapmayı seviyorum. Ben Renaş. Sınıfımı çok seviyorum. Boyama yapmayı çok seviyorum. Lego oynamayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Aras. Kitap okumayı, hayvanları ve resim yapmayı çok seviyorum. En güzel okulum ora. Canım öğretmenim. Görüşürüz.
Ben Yağmur Etaş. Öğretmenimi çok seviyorum. Resim yapmayı da çok seviyorum.
Merhaba, ben Ömer Ersap Mutlu. En sevdiğim oyuncağın adı at. Atla oynamayı severim. Sınıfımı çok seviyorum. Öğretmenimi de çok seviyorum. Güle güle.
Ben Hamza. Sınıfımı seviyorum. En çok arabalarla oynamayı seviyorum.